Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir günde hoş bulduk. Yepyeni bir paylaşımla sizinle birlikte güzel oyuncularımızı sunacağız. Sevgi dolu, aşk dolu, en romantik, en güzel acı paylaşımlarla sizinle birlikte güzel oyuncularımızı sunuyoruz. Sevilen oyuncularımızdan yepyeni paylaşımları izleyip görmek için abone olup bildirim butonunu basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.